Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir gün video çek. Arkadaşlar bir gün Kral Şakir çekeyim dedim. Mehmet'in birinci seviyesi. Arkadaşlar artık ben beş günde bir video çekiyorum. Arkadaşlar böyle çekeyim dedim. Arkadaşlar bugün de Kral Şakir yapıyorum. Oyunumuza gelin geçelim. Ben Kral Şakir'le oynamak istiyorum. Canavar arkamızdan geliyor. Anladık biz oyunu abi. Anlamadık diye sanmayın. Zıpla. Biz oradan aşağıdan geliyor. Yine zıpla altına alamaz. Ateş hızı. Of az kalsın. Ölüyordu. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar. En baştan en başa geri dönelim. Canavar arkamızdan geliyor arkadaşlar. Tamam artık. Zıpladık zıpladık yeterince. İyi anladık oyunu. Ya niye zıplamıyor bu çocuk? Tamam zıplıyor. Tamam anladık işte. Zıpladık ama niye böyle zıplamıyor? Zıpladık arkadaşlar. Zıpladık arkadaşlar. Oley! Oley! Süper! Süper! Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Kral Şakir koşsana ya. Bir de bir Kral Şakir. Hadi çok rekor kırıyorum. Çok rekor kırıyorum. Rekorum çok iyi arkadaşlar. Bugün. Rekoru çok iyi kırıyor. Süper. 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 Arkadaşlar çok iyi gidiyorum bu yarışmada. Yetişsene canavar. Aa, yetişiyor ya. Ben yanlış. Arkadaşlar ya. Evet görüşürüz. Kapı, kapıyı açtı arkadaşlarımız. Canavar arkadan geliyor. Ben deli canavar. Benim arkamdan ne sana ne yaptın ya? Bak Kral Şakir sana ne yapabilir ha? Yine zıpla. Süper hızlı basıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olduğunu da hiç bilmiyorum. Oley! Zıpla. Eee canavar daha gelmiyor ya. Of felaket. Felaket. Felaket.
Artık felaket, felaket. Bu kız bir felaket, felaket. Canavar nerede kaldı? Hayır canavar nerede kaldın demeyecektim sana. Annem pazardan elma almış. Ona gel demek istedim. Bunun annesi yok mu ya? Çağırsınlar da gelsin beni beni koşturmasın. Ha! Lan ne biçim kaçıyorum ya? Hadi gidelim. Wow, lan niye bağırıyorsun? Daha oyun başı. Video çekiyoruz orada. Niye bağırıyorsun? Arkadaşlar korkmasınlar. Adam gibi. Canavarın biriniz tutsun abim ya. Aa! Of, iyi yapmışım ha. İyi yapmışım ha. İyi yapmışım. Canavar geliyor arkadaşlar. Abi öldüm işte. Beraber beraber. Ben ölmek istedim arkadaşlar. Öldürecekler. Gaz mı çıkarttı? Biz orada gaz çıkarmıyoruz. Hayır hayır. Oo, çok buldum abi. Oo, canavar geliyor arkadaşlar. Gel. Kaçın. Laf sokarken laf sokarken can, canavarını. Canavarı sen tuvalete gitmeyecek misin? Tuvaletin gelmiştir belki. Canavarı gördüm. Süper hızlı hızlanmalıyım hadi. Süper hızlı. Arkadaşlar çok iyi fırladım ya. Canavar geride kaldı. Şarkısı çok güzel. Bir konuşmayalım biz. Oyuna bakın siz de. Ateş de geliyor. Canavar! Canavar ya! İkinci seviye devam Mehmet. Bu ağlıyormuş Şakir. Bak bak. Şakir onun gözüne bakmış. Bunu neden şimdi söyledim Necati abi? Da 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 büyümüş, kapattım benemi. La da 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 büyümüş. Bizim dağımız bir meme. Bizim dağımız bir meme. Devam et. Devam et abi, bunlar ne midir nedir? Puding mi nedir? Bizim Canan Necmi'nin hortum denizaltı. Denizaltı gel hele bir şey. He. Benim adım bir Mehmet. Adım oldu. Hmm. Ne olabilir? Kral Canan istiyorum ben. Canan kahramanları. Canan Canan kahramanı. Canan sen sizi Kürşatlar ve oğulları. Sizi hiç sevmiyorum ve de hiç. Ama Kürşat. Yapma ya. Kürşat sevmiyorum. Taklacı taklacı. Ha taklacı Mehmet dayı. Taklacı. Taklacı. Taklacı değil taklacı. Benim adım Mehmet. Can can. Taklacı taklacı. Taklacı taklacı. Yok artık. Oğlum bomba atmayın. Bomba. Kürşatları hiç sevmiyorum. Oğlum siz nerede çıkıyorsunuz? Çıkmayın bir türlü. Kaykayla bir de. O kadar hızlı nasıl çıkıyorsunuz? Hayır. Kürşat'ın bomba geldi. Kürşatlar bizi düşürmeye çalışıyor. Aa, bir de yakaladı, bir de yakaladı. Bir taklacı. Enes merhaba. Kürşatları hiç sevmiyorum ya. Bomba atıyorlar buradan ya. Aa, yine geldi.
Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi gelin oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar gelin devam edelim. Taklacı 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 taklacı. Taklacı derler bana. Bizden benim adım Mehmet. Azıcık sessiz kalalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hay arkadaşlar. Yenildik ya. Bir daha ya. Canavar bizi yakalayacağını sanıyor ama hiç düşünmüyor. Yakalama Mehmet. Kürşat. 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 Yapma, yok artık Kürşat. Seni hiç sevmiyorum ben hiç. Kürşat. Gel oğlum. Arkadaşlar olamaz. Kürşat. Yapma ya. Kürşat bak senin kafana ezerim bir. Baba değil. Ağlıyor bacım. Bana yardım et anne. Kadın bana anne. Allah şimdi. Çıkartma başını başını da et. Et mi çıkartma başını? Yok artık. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış.
Anne, bana bildi. Oğlum bunu deme. Hayır, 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 yok artık. Tık tık tık. Yok artık, yok artık. Bakayım dördüncü seviyede ne olmuş? Oha. O kadar da değil tabii. İkiz havalı gözlüklerini takmışlar. Sonra da hadi. Necat ne yapıyorsun? Mini kemik ben. Denizde bölgesinde Kadriye bunun süpürgesine sırak. Benim şakam böyle değil şarkı. Ayakkabılar. Hadi ayakkabılar. Beğenmediniz mi? Hayır. Karışıkla oynattı. Hayır. Çağ mıdır nedir midir bir oldu mıdır nedir nedir. Hadi gelin bunu oynayalım. Kimle biliyor musunuz ya? Kral Şakir lan lan lan. Bay bay. Bay bay bizim Mehmet. Evet, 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 bizler benim midir nedir? Zıplama. Sizin yanıyor canım benim benim benim. Sizin yanıyor bir bak benim. Kulağım bak canım benim. Ee, çok sıcacık. Çok sıcacık. Çok sıcacık. Benim kocama gitmemişsiniz. Kuru bir şelale gibi. Daha gelebiliyor ya bebek. Bebeksin oğlum, bebek gibisin. Ya. Çarpacaksın lan. Vallahi çarparım. Çarpmış mısın lan sen? Çarparım vallahi billahi çarparım. Oğlum bebek oldun. Daha cehenneme kadar gidemiyorsun ha. Lan.
Oğlum. Top yenemiyor mu? Ay, ay, yenemedim, yenemiyor demedim abi. Ben sana geliyorsun dedim. Hadi ateş et. Hadi ateş et. İşte. Hadi gel dedim. Hayır. Hadi sızı. Hayır. Hayır. Ya. Rekorum kaç? üç yüz iki oldu. Rekor mu sayılır bu deniz altında? Karda kaç yapabiliriz? Canan'la mı oynamak istiyorsunuz? Kardeşim başka bir şey oynayacağım ya. Onu da oynasak. Necati Kralı'yla oynayalım. Necati gol Necati gol. Necati Kral. İki saattir sürdürüyor seni oğlum. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar Kral Şakir'i beğenmişsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle Kral Şakir çekeyim dedim. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.